Şükrü Bey, benim komşumun kızı 14-15 yaşlarında 2 yıl önce öğle arası yemek için evlerine gelip bir şeyler atıştırıp okula gidiyordu. Birden çok ağır zehirlenmişti. Allah Allah. Çok ağır zehirlenmiş. Doktor doktor geziyordu ve öğle aralarında annesinin tost yaparken tost makinesi kirlenmesin diye alüminyum folyo koyuyormuş. Alüminyum zehirlenmesi olmuş. Ben bunu çare olursa İbrahim Bey olur dedim. Ama onlar bir yıl doktor doktor, hastane hastane gezdikten sonra bana bir de senin İbrahim Bey ürünlerini deneyelim dediler. İbrahim Bey onlara klorella seti, klorella seti, klorella. 2 ayda iyileşti, bir şey kalmadı. Vay canına. Şimdi <clears throat> komşusunun çocuğu 14-15 yaşlarında kız çocuğu okula gidiyor. Fakat okul aralarında hemen eve gidiyor. Evde tost. Birçok insan bunu yapıyor. Birçok insan yapıyor bunu. Çok yanlış yapıyorlar. Tost makinesinin altına üstüne alüminyum koyuyor, folyo koyuyor. Tost yapıyor. Hemen tost ekmeğe geçiyor. Tosttaki şey, oradaki alüminyum orada tosttan yiyince tabii beyne gidiyor. Beyni bitiriyor. Alüminyum zehirlenmesi olmuş. Konuya odaklanamaz hale gelmiş. Klorella setiyle vücut temizlenmiş, aranmış. Hiçbir şey kalmamış çok şükür.